Ve hava patladı. 20 gramlık sahteyi görüyorsunuz ne hale geliyor. Nasıl bir rüzgar esiyor. Yani karşıdan rüzgar geliyor ve siz buraya LRF ile gelirseniz böyle bir havada balık avını bence unutun. Yani böyle bir havada bizon gibi 20 gram civarında bir ağırlığı olan, erimi mükemmel. Bakın bu sesli bir sahte de değildir he. Onu da söyleyeyim. Böyle bir dalgada, böyle bir rüzgarda suya iyi tutunup aksiyon alabilmesi lazım. Çok yaptı. Çok yaptı. Ne yapayım? Oo, bıraktı. Tüh. Allah bıraktı. Güzel. Çok güzel ya. Ah. Çok yorgunum. Kalkamayacağım. Çok yakında. Görünmek de istemiyorum. Gerçekten çok yorgun. Yani hiçbir avda bu kadar çok saldırı alıp kaçtığım olmamıştır. Bak geliyor, bak bak şimdi saldıracak, bak seyret. Bak bak bak. Hadi artık. Vallahi sıkıldım. Bak daral geldi, yemin ediyorum. Bak daral geldi, daral. Of. Yani daha vardır bir hikmet. Hadi bak. Aldım bu sefer. Aldım ulan. Aldım ulan bu sefer. Seni yaramaz seni. Gel. Vallahi biz onunla aldım. Rüzgara karşı. Zaten atabileceğim en iyi sahtelerden bir tanesidir. Aşırı kuvvetli bir rüzgar. Çektim kulağını seni.
Gel. Gel. Gel abicim gel. Gel. Hiç kalkmayacağım. Beni görmeyin. Daha orada var. Oh. Ya inanamıyorum sana ya. Sana inanamıyorum ya. Sana inanamıyorum ya. Kaç? Kaç ya kaç? Kaçıncı oldu abi? Söylesene. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil ya. Kaç ya kaç? Kaç oldu kaç? Evet dostlar, selamlar. Benim için çok yorucu, nadir avlardan bir tanesiydi. Yani bayağı uğraştım. Rüzgar zaten çarpıyor. Rüzgar demeyeyim artık bir fırtına boyutlarına ulaşmış durumda. Yani umarım sesim de çıkıyordur. Çok kaçırdım. Yani hayatımda bu kadar çok uğraşıp da bu kadar çok kaçırdığım tek av diyebilirim. Allah'tan günü kurtaran bizon oldu. 20 gram ağırlığında bu tür havalara gayet uygun, suya iyi tutunabilen bir sahte. Bu sahteyle rüzgara karşı atışlar yaparak çok güzel bir balık kandırdım. Ama kaçanlar biliyorsunuz her zaman hem büyük olurlar hem de efsane olurlar. Çok kaçanlarımız oldu ama sağlık olsun. Sonuçta bir tane balığımız var. 2 tane 3 tane olması çok bir şey fark ettirmeyecekti. Olsaydı tabii ki sevinirdik. Ama bu kadar emeğin karşılığında tabii ki olsa iyi olurdu. Ben bu videoda sizlere bunun gibi bir rüzgarlı bir havada nasıl atış yapmanız gerektiğiyle ilgili bazı bilgiler vermeye çalıştım veya ne tür bir sahte kullanmanız gerektiğiyle ilgili. Umarım bundan çok daha iyileri sizlere rast gelir. Lütfen like yapıp beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize rast gelsin inşallah. Allah'a emanet olun.